Bu dünyada bir insanın sahip olacağı en değerli nimetlerden bir tanesi aile nimetidir. Ve bir insanın eşi de kendisine Allah'ın lütfetmiş olduğu en önemli nimetlerden biridir. Erkekler için kadın, kadınlar için de erkek Allah'ın nimetlerinden biridir. Bu nimetin kadri kıymeti bilinmelidir. Bizler bazen ne yapmaktayız? Nimet elimizdeyken kadrini kıymetini bilmemekteyiz ve nimet elimizden çıktığı zaman bu sefer eyvah demekteyiz. Bu nimetlerden biri de insanın eşidir. İnsanlar, özellikle de mutlu yaşamış olan insanlar, iler, yaşlar ilerledikten sonra birisi hayatını kaybettiği zaman diğeri ahlar vahlar etmekte. İyiydi, güzeldi, öyleydi, böyleydi. Ama acaba o hayattayken kadrini kıymetini bilmekte miydi? O da nedir? Sorulması gereken başka bir şeydir. İnsanı ailesi içerisinde karı kocayı birbirine huzurlu eden, mutlu eden şeylerden bir tanesi karşılıklı hürmet ve de saygıdır. Yani karı koca birbirine değer vermelidir. Karı koca birbirine hürmet etmelidir. Birbirinin değerini bilmelidir. Bizim eski sistemimiz azizler, eski sistemimiz iyi değildi. Yani bu Çocuklar Duymasın dizisinde sık sık söylerler ya, taş fırın erkeği. Taş fırın erkeği olmak aile içerisinde doğru bir şey değil, güzel bir şey değil. Elbette ki ailede yönetim erkektedir. Elbette ki son kararı erkek verir. Elbette ki orada son söz erkeğin sözüdür. Ama bu evde zulüm edeceksin manasına gelmez. Evdekine işte emir eder gibi onu yap, bunu yap ya da yapılmayan bir şeyde kızmak, azarlamak. Ne yazık birçok ailede yaşandığı gibi karşı tarafın annesine, babasına hakaret etmek, ölmüşse ölmüşünün kabrine hakaret etmek, bu tür şeyler ne yazık ki yaşanıyor. Halbuki bir ailede insan karşı tarafındaki insana önce insan olarak bakmalıdır. Bu Allah'ın sana emanet olmuş, etmiş olduğu bir insandır. İnsan karşılıklı hürmet etmeli, saygı göstermeli, karşılıklı değer vermelidir. İnsan evlendiği zaman ben kelimesini kenara bırakıp biz olmalıdır. Sen kendin için neyi uygun görüyorsan, neyi seviyorsan eşin için de onu uygun görmeli ve de sevmelisin. Bir şey yapıldığı zaman onun rızasını da gözetmelisin. Onun da razı olduğu şeyler yapmalısın. Ve kadın da aynı şekildedir. Kadın da kendi kocası için hizmet etmeyi Allah'tan gelen bir lütuf olarak bilmelidir. Çünkü Peygamber Efendimiz buyurdular ki, kadının eşine hizmet etmesi, eğer ki doğru bir şekilde hizmet ederse, buyuruyor ki bir şehidin sevabının yarısını Allah ona inayet eder. Sahabenin bir tanesi geldi Hazreti Peygamber Efendimizin huzuruna, dedi ki ya Resulallah, Benim öyle bir eşim var ki dışarıya çıktığım zaman gelir beni uğurlar. Eve geldiğim zaman gelir beni karşılar. Evde bir ihtiyacım olduğu zaman sevgi dolu, şefkatli bir şekilde bana hizmet eder. Ben böyle bir eşe sahibim. Peygamber Efendimiz de buyurdular ki Allah'ın yeryüzünde işçileri vardır. Özel işçileri vardır. Ve senin eşin de Allah'ın bu özel işçilerinden bir tanesidir ve de Allah böyle kadınlara bir şehidin sevabının yarısını hediye etmektedir, vermektedir. Yani bir kadın bunun bilincinde olursa, evinde hizmet ettiği sürece tabii ki kocası da bunun kadrini, kıymetini, değerini bilecek. Böyle bir durumda bir şehidin nedir? Sevabının yarısını almaktadır. Bunun bilinciyle hareket eder. Ve erkek de bunu yaptığından dolayı eşine hürmet etmeli, saygı göstermeli. Azizler, bazı şeyler insan üzerinde tefekkür edip düşündüğü zaman fark ediyor. Sen eve gidiyorsun, evinde sıcak çayın hazır. Eve gidiyorsun, tertemiz evin hazır. Üzerine giyeceksin, giydiğin her şey tertemiz, ütülenmiş bir şekilde hazır. Sabah kalkıyorsun, kahvaltın hazır. Bunlar büyük nimetlerdir. Bunları elden verdiğin zaman ancak fark edersin. Çok özür dilerim de insan kendi iç çamaşırını yıkadığı zaman kendisi iğreniyor. Ama eşin hiçbir şekilde öyle bir şey yapmadan nedir? Tertemiz ediyor, getiriyor ve de senin kullanacağın bir şekilde tertemiz önüne sunuyor. Bunlar yüce nimettir. Onun için insan eşinin kıymetini bilmelidir. Ona hürmet etmelidir. Allah'ın bir hediyesi, nimeti olarak görmelidir. Tabii ki bazen bazı kadınlar da vardır ki onlar vurdum duymazlardır. Bir kadın eğer ki evinde gece saat üçe kadar, dörde kadar oturuyorsa, işte televizyon başında, internet başında meşgul oluyorsa, sabahleyin kocası işe giderken bu uyuyorsa, kocası kendi kahvaltısını kendisi azdan özden hazırlayıp yerken o orada horul horul uyuyorsa bu insan doğru bir eş değildir. İyi bir eş değildir. Kocasının kıymetini bilen bir eş değildir. Onun da bunun farkında olması lazım. Her şey karşılıklıdır. Muhabbet karşılıklıdır, sevgi de karşılıklıdır. Ve yine rivayetlerimiz buyuruyor ki bir erkek eğer ki karısının yönlendirmesiyle kötü şeyler yaparsa Allah o insana lanet eder. Ama tersinde de güzel şeylerde de eşine uyarsa Allah da o insanı ne yapar? Sever. Bazen nedir? Karısıdır. Diyor ki hadi kalk gidelim mesela eğlenceye. İşte kalk gidelim uygun olmayan yerlere, gezmeye vesaire. Gezmekten kastım yani uygun olmayan gezmeleri kastediyorum.
Diyor ki her şeyde sen eşinin sözüne bakma. Yani ona işte mutlu edeceksin diye, kalbini razı edeceksin diye bunu yapma. Birçok gencimiz evlenmek isterken niyeti nedir? Diyor ki ben işte salavatlı bir düğün yapmak istiyorum. Ama ne zaman ki gidiyor kızı istiyor, kızın baskısıyla diyor ki yok ben illa da düğün yapacağım. İlla da düğün yapacağım. Bu sefer nedir? Düğün yapmak mecburiyetinde kalıyor. Yani keşke böyle şeylerde insan güçlü olabilse ve de onun sözüne uymasa ve de normal İslami kurallara uygun bir düğün yapılabilse. Ama güzel şeylerde de insanın nedir? Uyması güzeldir. Düşün yani maddi durumun yerinde eşin sana diyor ki bey hadi bu sene bir ziyaret yapalım. Bir Meşhed ziyareti, bir Kerbela ziyareti. Ona uyman ne kadar güzel olur. Ya da mesela diyelim ki sen bir akrabandan, bir annenden, babandan, kardeşinden kırgınsın, küssün. Eşin sana baskı yapıyor. Diyor ki bey barışalım, boş ver, sen alttan al. Barışmak güzeldir. Onun sözüne baksın. Ya da mesela işte bir fakir vardır, yardıma muhtaçtır. Eşin seni teşvik ediyor. Diyor ki işte bey cimrilik etme. Elinden ne geliyorsa yardım et. Bu tür şeylerde de insanın eşinin sözüne bakması nedir? Güzel bir davranıştır.